bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Amerika'da işlenen cinayet, hiçbir suçu olmayan adamın kırk yedi yıl özgürlüğünden koparılması. Adı Richard Phillips'ti. Hayatı boyunca hiç suça karışmamış adamdı. Hiç tanımadığı birinin işlediği cinayetle suçlandı. Delil yoktu. Yine de müebbet hapse çarptırıldı. yirmili yaşlarındaydı. İçeri girdiğinde dünya farklıydı, cep telefonları yoktu, internet bilinmiyordu. İçerideyken dünya değişti, insanlar değişti ama o inandı. Adalet gelecekti. Kütüphaneden çıkmadı, cezaevindeki en azimli mahkumdu. iki bin on dörtte bir başka mahkum katilin kendisi olduğunu itiraf etti. Yeniden dava açıldı. Beraat etti. Çıktığında yetmiş yaşındaydı. Kin tutmadı. Şöyle dedi: Eğer nefretle yaşasaydım, gerçekten kaybetmiş olurdum. Bizlere şunu gösterdi. Bazen özgürlüğünü elinden alabilirler ama umudunu